Sen burada bekle, tamam mı? Tamam.
Yatsı ezanları okundu. Ayın aydınlığı gündüz gibi. Kim bilir Mahı Cemali nasıldır şimdi?
Kızgındır.
Niye kızmıştır ki bana?
Bakışlarını gördüm bugün. Bir daha öyle bakma bana. Anlayacaklar diyordum, kopuyor.
Sen ondan kızdın bana. E anlasalar ne olur? Ne diyecekler ki?
Sanki bilmiyorsun ne diyeceklerini. Babam bir duyarsa ikimizi de dikenli ata bağlayıp salar Karaağaç Ovası'na. Durduk yere sanki bir şey varmış sanır.
Peki bir şey yok mudur hala? Ne vakittir şu duvarın ardından konuşuruz seninle. Eve gidince gözlerimi kaparım sen. Gaz lambasında titreyen ışık sen. Ya şu ata bakıp seni görürüm ben. İçim böyle kıpır kıpır, içim ayın aydınlığı gibi. Lakin ben hala anlamadım bey kızı. Sen beni sever misin, sevmez misin? Hala anlamadım.
Safinaz nasıl? Geçen bindim. Öyle güzel koşuyor ki. Senin eğittiğin atlar hep böyle güzel mi?
Benim anamla babam Çukurova'da tanışmış, bilir misin? Böyle uzaktan bakışa bakışa. Babam rahmetli olmadan önce anlattıydı. Ben de de ananın sesini evlendikten sonra duydum. Ya dedim baba o zaman seni sevdiğini nasıl anladın? Dedi na böyle elim kadar tezeyi kafama bir savurmuş ki ooo. Alnım ortadan ikiye yarıldı kanadı. Dedi ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Dedi alnı yarılan adam kalkıp da yerinden oynar mı? E dedi ben oynadım. Dedim niye? Dedi çünkü beni sevdiğini o zaman anladım.
Sen atlara da anlatıyor musun böyle hikayeler?
Ben onlara daha neler anlatıyorum bir bilsen.
Demek senin baktığın atlar ondan böyle güzel.
Abla. Abla abla biri geliyor.
Geliyorum.
Abla vallahi bugün yakalanırsak babam beni sağ olmaz.
Bir şey oldu yok. Bak, su doldurduk dönüyoruz işte. Hadi.
Hayırdır Gülnaz?
Abi.
Ne bu saatte böyle su falan?
Abi annemin odasındaki su bitmiş de biz de su doldurduk. Su içireceğim anneme.
Gülnaz, sen koskoca Latif Bey'in kızısın. El kızı gibi davran ya. Bu su getir götür işleri falan hep hizmetçilerin işi. Bırak onlar yapsın.
Tamam abi.
Tamam haydi.
Hadi.
Haydi.
Haydi haydi haydi. Haydi.
Gülnaz. Gülnaz orada mısın?